Devlet içine odaklanan paralel yapının sınav sorularını önceden sızdırdığı yönündeki iddialara bir yenisi daha eklendi. Son olarak 5 Nisan'da yapılan Sosyal Güvenlik Kurumu yükselme sınavlarında soruların bir gün önce paralel yapı üyelerine sızdırıldığı iddia edildi. A Haber'in ulaştığı belgelerse iddiaları doğrular nitelikte. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun görevde yükselme sınavı 5 Nisan tarihinde Ankara'da yapıldı. Oldukça kritik olan bu sınavda Türkiye genelindeki sosyal güvenlik kurumlarında görev yapacak toplam 1835 şef, müdür ve müdür yardımcısı belirlenecek. 10.000 kişinin katıldığı sınavla ilgili skandalsa bundan sonra başladı. Sınavdan bir gün önce yani 4 Nisan 2014 Cuma günü saat 10.15'te sınav sorularının cevaplarıyla birlikte SGK'nın sisteminde gizli bir sayfaya kısa bir süreliğine eklendiği öne sürüldü. A Haber'in ulaştığı belgeye göre SGK'nın kendi internet serverına PDF dosyası olarak soru ve cevapların eklenme tarihi açıkça görülüyor. Eklenen soru ve cevaplar kısa bir süre sonra bulunduğu yerden kaldırıldı. SGK içindeki paralel yapı tarafından yapıldığı ileri sürülen müdahale sonrası sınava şaibe karışmış oldu. Soruların sızdırılmasıyla SGK'da yönetici kadrolarına paralel yapı elemanlarının yerleştirilmesi amaçlandı. Şimdi kamuoyu sınav sorularının kimin ve hangi amaçla sızdırdığını merak ediyor. Sınav sonuçlarını doğrudan etkileyen bu skandal olay hak gaspına da yol açarak birçok kişinin mağdur olmasına neden oldu. Söz konusu skandal iddiayı gündeme getiren A Haber, önümüzdeki günlerde açıklanacak sınav sonuçlarına şaibe karışmaması için yetkilileri göreve çağırıyor.